Projenin başına General Leslie Groves getirildi. Bir inşaat mühendisiydi Groves ve daha önce Pentagon binasının yapımını denetlemişti. Bilimsel lider ise Robert Oppenheimer oldu. Groves başlangıçta Oppenheimer'a güvenmiyordu çünkü Oppenheimer siyasi olarak sol görüşlüydü ve Komünist Parti sempatizanı dostları da vardı. Ama Oppenheimer'ın zekası ve organizasyon kabiliyeti o kadar etkileyiciydi ki Groves sonunda bu iş ondan başkasıyla olmaz demek zorunda kalacaktı. Manhattan projesinde çalışan bilim insanlarının çoğu başta Nazilerden önce bu işi başarmak için çalışıyorlar ve gayret gösteriyorlardı. Ama Almanya 1945'te teslim olduğunda artık hedefi değiştirmiş oldular. Teslim olmadan o zamana kadar gelmiş olan ve kendilerine ilk saldıran ülke olan Japonya. İşte bu noktada bazı bilim insanlarının içinde ciddi çelişkiler oluşmaya başladı. Oppenheimer ilk bomba testinden sonra kutsal kitap Bhagavad Gita'dan şu satırı mırıldanacaktı. Artık ölüm oldum, dünyaların yok edicisi oldum. Bu söz sadece Hindistan'a ait bir kutsal metinden değildir. İnsanlığın kendi icadından korktuğu ilk andan alınmış bir söz gibi. Oppenheimer ve bazı bilim insanları bomba Japonya'da kullanılmadan önce ya denizde ya da ıssız bir alanda test edilsin, sonra uyarı verilsin çağrısında bulunsalar da bu görüş askeri yetkililer tarafından riskli, pahalı ve gereksiz bulunarak reddedilecek.